Merhabalar sevgili oğlaklar, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Yeni bir aya giriyoruz ama yılın sonuna doğru da hızla ilerliyoruz. İki tutulmayı da geride bıraktık ve artık iki bin yirmi üç yılının tutulmaları geride kaldı. Fakat etkileri devam ediyor çünkü Kasım ayındaki gökyüzü bu tutulmaların aksını tetikliyor. Kişisel gezegenlerimiz burç değiştiriyor. Doğal olarak da hayatımızda gündemler değişirken tutulmanın etkilerini de somut bir şekilde hayata geçirebilecek bir Kasım ayı bizleri de bekliyor. Öncelikle sevgili oğlaklar için Kasım'ın genel değerlendirmesini yapar isek, biraz daha böyle Satürn'ün de özellikle ileri harekete geçmesiyle beraber askıda kalmış, ertelediğiniz, can bulmamış birçok konunun artık yoluna girmeye başlayacağını, ilerleyebileceğini veya netlik kazanacağını, olumlu olumsuz netlik kazanacağını söyleyebiliriz. Böyle riskten uzak bir yanınız var zaten. Yine riskli adımlardan uzak durduğunuz bir ay. Biraz daha işi bilenlerle, işin ehli olanlarla ya da bilgisine güvendiğiniz insanlarla istişare yaparak ilerlediğiniz ve bu anlamda konuşarak yatırım yaptığınız bir aya işaret ediyor. Biraz daha çözüm odaklı bir ay ama e, böyle hakkınızda gereksiz iftira atabilecek, yanlış anlaşıldığınız, sözlerinizin yerini bulmadığı da bir aya işaret ediyor. Bu konuda da biraz dikkatli olmanızı rica ediyorum. Daha açık ve net konuşmanız, e, anlattığınızın karşı taraftan sizin istediğiniz şekilde net anlaşılıp anlaşılmadığından emin olmanız gerekiyor. Ne zaman? Özellikle de Kasım'ın yedisine kadar olan süreç bu anlamda sizi zorlayabilir. sekiz Kasım'da Venüs Terazi burcuna artık geçiş yapıyor. E, doğal olarak böyle kıskanıldığınız bir ay olabilir. Duruşunuzu bozmamanız gereken, sizi aşağıya çekmeye zorlayan bir takım durumlara maruz kalabileceğiniz, herkesin lafına kulak asmamanız gereken zaman döngüsüne giriyorsunuz. Ama önemli olan burada bu transitin hayatınızı artık şekillendirmeye başlaması, önemli farkındalıklar sağlaması ve gelecek planları doğrultusunda size katkı veren bir enerjide olması. E, tabii e, biraz da Kasım romantizm ayı. Ne diyoruz efendim? Kasım'da aşk başkadır diyoruz. Sizin için de böyle bir duruş söz konusu. Bu ay böyle güzellikti, estetikti, diş sağlığınızla alakalı, kemik sağlığıyla alakalı böyle e, gündemleriniz olabilir. Verimli de bir ayın içindesiniz, değerlendirebilirsiniz. Araba almak, araba satmak için yine elverişli bir ay. Tatil planı yapmak için de yine güzel bir zamanın içindesiniz. Belki de biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir veya kendinizi de şımartmak isteyebilirsiniz efendim.
Tabii biraz daha on üç Kasım'daki yeni ay ile beraber sosyalleşme zamanı diyebiliriz. İletişim isteğinizin arttığı, daha fazla dışarıda olmak isteyeceğiniz, daha fazla insan ilişkisi ve paylaşım içerisinde olmak istediğiniz bir zamanı işaret ediyor. Belki bir konuda bir, bir şeye öncülük yapabilirsiniz. Belki bir şeyi siz organize edersiniz veya bir konuyu siz üstlenirsiniz de orayı siz ayarlarsınız gibi böyle bir konuda bir öncülüğünüz de söz konusu olabilir. Duruşunuzun epey dikkat çektiği bir ayın içindesiniz. Bunu da söyleyeyim. Ee, hani böyle insanların artık dikkatini epey bir çekmeye başlıyorsunuz. Ayın on sekizi ile beraber e, ve sonrasındaki zamanlarda yarım kalan gündemler neyse bunları tetikleyen bir gökyüzü enerjisi var. Ee, burada önemli olan konunun çözüme ulaşması. Bunu unutmayın. Eğer haklı haksız çetelesi yaparsanız bu konuda birazcık üzülebilirsiniz veya sonu farklı yere gidebilir. Burada önemli olan sizin bu hesabı artık kapatıp geriye atmanız olacaktır. Tabii ki biraz daha ayın son günleri size, size güzel fırsatlar sunuyor. Daha radikal fırsatlar sunuyor. yirmi dördünden sonra belki yeni birinin hayatınıza dahil olması ya da hayatınıza katkı verecek yeni bir insana, yeni bir çevreye dahil olması da söz konusu. Ama belki de bu yeni tanışmanın, yeni buluşmanın, yeni insanın belki de insanlara çok fazla aktarılmaması, ilk etapta bu güzel gelişmelerin kendi içinizde bir tohum gibi kalmasına özen göstermeniz oradaki enerjiyi daha rahat korurmuş gibi gözüküyor. yirmi yedi Kasım ve sonrasıyla beraber de biraz böyle belki yurt dışı veya uzaklar planı, biraz daha radikal kararlarda daha sağlıklı boyutu geçme, belki biraz daha hayat görüşünüzle alakalı düzenlemeye ilişkin gündemlerde getirebilir gökyüzü, bilginiz olsun. Efendim, huzurlu, sevgi dolu, aşk dolu harika bir Kasım ayı diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.